Buyurun.
Dere içlerini, rutubetli, nemli yerleri ranta çevirip hastane bilmem ne gibi tesisler yapıp da bu gibi insanların, bilhassa ben astım hastasıyım, insanların nefes alabileceği yeşillikleri, ormanları çöp alanı yapmak hangi mantığa, insafa çıkar? Bir balinayı kurtarmak için dünya seferber oluyor ama bir insanlığı öldürmeye için Allah'ın verdiği tabi güzelliği ilacı biz yok etmeye kalkmışız. Ben buna mantık olarak anlam veremiyorum. Kitap buyurur ki dünya yarın yıkılacaksa bir fidan bulursan dik, biz dikileni Allah'ın vermiş olduğu ilacı kaldırıyoruz. Amerika kapılarına sürünürken bize bir melhem, bir deva, bir hap ver de biz nefes alalım.
Teşekkür ederim.
Sanırım ki, özür dilerim, sanırım ki üst kademenin, Cumhurbaşkanı'nın, Başbakan'ın, bakanlarımızın buraya gelip görmeleri lazım. Belki bilinmeyen bir yerin ismi altında burayı onaylamışlar. Bunu bir AK Parti hükümeti, yani siyasi gönlüm anlamında demiyorum, buna onay vermemesi lazım.
Vermemesi lazım, bu kadar güzellik yok olur.
Bizim hastanelerimiz dere içlerinde çürüyor.